Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Düzce Valisi Selçuk Aslan, İl Genel Meclis Başkanı Fazlı Koç, Düzce İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Nuri Çelik ve Yol İş Sendikası Genel Başkanı Ramazan Ağar'la birlikte Düzce İl Özel İdaresi tarafından düzenlenen iftar programına iştirak etti. Beyköy Belediyesi Turkuaz Sosyal Tesislerinde düzenlenen programda konuşan Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce İl Özel İdaresi'nin şehrin kılcal damarlarına kadar hizmet götürdüğünü vurgulayarak şunları söyledi.
Bugün bir aile ortamında emeklisinden üç gün önce göreve başlayanına ve evlatlarımıza kadar bir aile ortamında bu güzel iftar sofrasında beraber Ramazan'ı idrak ediyoruz. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Bugün şeref konuğumuz olan Yol İş Sendikası Genel Başkanımız biraz önce sizlere selamladı. Bizler Düzce halkına hizmet için teşkilatlanmış, örgütlenmiş bir kamu yönetimi kuruluşuyuz. Düzce'nin dağından taşına, ovasından köyüne, deresinden tepesine Düzce İl Özel İdaresi var. Gerçek anlamda var. Ulaşamadığımız hiçbir yer yok. Çok verimli ve efektif bir şekilde vatandaşlarımıza hizmet sunmaya çalışıyoruz. Bir elin nesi var, iki elin sesi var diyerek, el ele vererek Düzce'mize, Düzceli hemşerilerimize bizler hizmet sunmaya devam edeceğiz inşallah. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul etsin, ettiğimiz duaları kabul etsin, bayrama kavuştursun ve nice bayramlara hep birlikte bizleri kavuştursun diyerek hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.